yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz yedi Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yedi yukarıdaki tabloya göre boşlukları doldurunuz. Cevap, ülkemizin nüfus yoğunluğu yıllara göre sürekli artmaktadır. İstanbul verilen iller içinde en fazla nüfus yoğunluğuna sahip ilimizdir. Nüfus yoğunluğu en az ilimiz Van. yedinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz yedi Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.